Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yarın bekarlar mücadelesi geliyor ve bu bekarlar mücadelesinde hangi haritalarda oynayacağız, kaç maç yapacağız, kaç hakkımız olacak? İşte bugün bunlarla alakalı bilgiler vereceğim sizlere. Aslında bu benim ilk sneak peek videomda diyebiliriz arkadaşlar. Zaten bundan sonra sneak peek'ler paylaşıldıkça ben de sizlere elimden geldiğince bunları aktarmaya çalışacağım. Tabii öncelikli olarak bu büyük ailenin bir parçası olduğum için ve beni de bu aileye kattıkları için Supercell'e sonsuz teşekkür ediyorum. Videomuzun içerisinde zaten haritaları gösterdikten sonra ben de kendi düşüncelerimle hangi karakterleri alabilirsiniz diye size kendi düşüncelerimden bahsedeceğim arkadaşlar. O yüzden videoya bir tane like atıp kanala da ücretsiz şekilde abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi çok fazla sözü uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, işte bekarlar mücadelesini görüyoruz burada, yarın geliyor. Şimdi öncelikli olarak bekarlar mücadelesi nedir? Yani bekarlar günü nedir aslında? Öncelikle kısaca bilmeyenler için ondan bir bahsedelim. Aslında Bekarlar Günü Çin tarafından ortaya atılmış, Sevgililer Günü karşıtı olarak da bekarların kendini yalnız hissetmemesi adına onların da kendi günü olsun şeklinde ortaya atılmış bir gün. Bekarlar Günü bir diğer adıyla da Yalnızlar Günü olarak da biliniyor arkadaşlar. Amerika gibi ülkelerde ise Black Friday şeklinde de kutlanan alışveriş çılgınlığı olarak bilinen gün diye de geçiyor. Tabii bizim için önemli olan konuya gelelim arkadaşlar. Bekarlar mücadelesi geliyor. Gördüğünüz gibi güzel bir rozeti görüyoruz burada. Yeni bir rozet. Peki bu bekarlar mücadelesi nasıl olacak? Şimdi kısaca onlardan bahsedelim arkadaşlar. Zaten burada da gördüğünüz gibi 11 maç kazan ve yeni rozet senin olsun şeklinde de durumu görebiliyoruz. Bu mücadele için oyun modumuz ikili hesaplaşma arkadaşlar. Tabii ki 11 tane maç kazanmamız gerekiyor. 4 can hakkımız var ve şöyle de bir güzel durum var. Hepinizi mutlu edecek bir durum ki zaten Brawl Stars Türkiye Twitter hesabından ve Facebook hesabından da paylaşıldı. Eğer ekstra can almak isterseniz de sadece bir elmas ödeyeceksiniz arkadaşlar. Yani inanılmaz güzel ve kolay bir mücadele olacaktır diye düşünüyorum. Peki ikili hesaplaşma modunda oynayacağız ama hangi durumda kazanacağız? Kaçıncı bitirirsek kazanacağız, kaçıncı bitirirsek kaybedeceğiz? İşte bununla alakalı da 1 ve 2. sıradaki takımlar kazanacakken 3. 4. 5. takımlar da kaybedecek arkadaşlar. Yani kazanmak için ilk iki sıraya girmemiz gerekiyor. Şimdi 11 maç kazanacağız tamam, ama hangi haritalarda kaç maç oynayacağız? İşte şimdi sizlerle beraber haritalarımıza kaç galibiyet almamız gerektiğine hepsini beraber inceleyelim. Ben de kendi düşüncelerimle hangi karakterler hangi haritada oynanabilir diye sizlere fikirlerimi belirteyim. Evet sevgili arkadaşlar, oynayacağımız haritalardan birisi Kaya Savaşı. Kaya Savaşı'nda 3 galibiyet almamız gerekecek. Bunun için de hangi karakterleri alabilirsiniz derseniz ben şahsen Kaya Savaşı'nda genellikle olarak Stu ve Edgar'ı tercih ediyorum. Tabii ki burada Surge de çok fazla kullanılıyor. Özellikle kenara en çok aldığım karakterleri de not ettim ama burada benim en fazla kullandığım karakterler Stu, Edgar ve Surge genellikle. Tabii ki sizlerin kendi düşünceleriniz nelerdir onları da Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ama Surge de çok fazla kullanılan bir karakter. Fakat ben genel olarak burada Edgar'ın çok çok fazla kullanıldığını, Surge'ün çok çok fazla kullanıldığını görüyorum ki zaten botları bile görüyorsunuz. Botlara karşı oynuyoruz arkadaşlar. Onlar bile Surge'ü alıyorlar. Surge gerçekten çok çok iyi bir karakter. Yani Stu'yla özellikle burada alamayacağınız karakter yok diye düşünüyorum. Tabii ki benim gibi oynamayın arkadaşlar. Yani tabii ki dediğim gibi sizler de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hangi haritada hangi karakterler gider, en azından benim tercihlerimi beğenmeyen arkadaşlarımız belki sizin tercihlerinizi yorumlar kısmında beğenebilirler. Evet arkadaşlar, ikinci haritamız Kafatası Deresi. 3 galibiyet almamız gerekiyor arkadaşlar. Beni uzun zamandır bilen arkadaşlarımız bilirler ki Kafatası Deresi'nde bazı çok kolay kasıyorum ben. Yani çok kolay kasılıyor açıkçası. Yani Kafatası Deresi tam baza göre bir harita benim düşünceme göre. Sizlere göre farklı olabilir tabii ama şimdi biraz çift hesaplaşma mücadelesi de olduğu için takım arkadaşımızın da performansı oldukça önemli arkadaşlar. O yüzden yani benim burada yapmam gereken tek şey aslında oldukça rakiplerimden hızlı davranıp ortaya gitmek ama neden oraya gidemedim bilmiyorum. Hemen şuradaki kutuları alalım. Zaten takım arkadaşımız oradaki kutuları alana kadar biz de buralardakini alarak ortayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Ve aslında benim genelde kendi taktiğim bu. Orada bir tane yük kaldı. Bot gidip onu alsan aslında iyi olur. Burada artık ortayı aldığımız zaman benim için iş çok kolay oluyor. Çünkü burada halkamın içerisine giden rakipler ultimi kolayca doldurduğu için bana karşı çok da şansları olmuyor ama tabii ki burada şu an dostluk maçında botlara karşı oynadığımız için de çok çok bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Buzz aslında Kafatası Deresi için birebir karakter gibi. Fakat bunun dışında Brock çok çok güzel olabiliyor burada. Onun dışında Leon özellikle görünmezliği çok çok işe yarıyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi haritalar üzerinden siz de aşağı tarafa yorumlar kısmına kendi karakterlerinizi yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 3. haritamız güvenlik merkezi. Güvenlik merkezi de 3 galibiyet almamız gereken haritalardan birisi arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda ben bu haritada genelde efsanevileri tercih ediyorum. Yani hangileri olabilir? Amber olabilir, Crow olabilir, Meg olabilir ki Meg geldiği zaman burada kasmıştık. Gerçekten çok çok rahat kasılabilen bir karakter burada. Onun dışında arkadaşlar Brock'u da tercih edebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman yani Brock da burada çok iyi gidebilir efsanevilerin dışında. Şahsen benim buradaki ilk tercihim Crow olacaktır. Çünkü bu haritada her zaman Crow beni çok çok rahatlattı. Yani ilk iki bizim için önemli olduğu için arkadaşlar tabii ki de öncelikli olarak kutuları alacağız. Kutuları toplayacağız ama şu an tabii ki size göstermek için toplamıyorum kutuları. Öncelikli olarak rakiplerin size gelmesini engellemek. Yani şu an tabii ki botlara karşı oynadığımız için mesela El Primo gibi tanklar, yani rakip gördüğünüz gibi mesela vurduğumda en azından bir gözü korkacaktır. Yani canı biraz azalmaya başlayınca gözü korkacaktır ve sizi bırakacaktır diye düşünüyorum. Gözü kara bir arkadaş gelmezse tabii arkadaşlar. Bakın mesela burada Meg gibi karakterlere görebiliyoruz. Mesela Burada Lola var. Bot bir Lola, ilk defa botta Lola'yı da görmüş olduk arkadaşlar. Yani bu şekilde sizler de tercihlerinizi yapabilirsiniz ama dediğim gibi güvenlik merkezinde de benim ilk tercihim her zaman Crow arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim son haritamıza, Karanlık Geçit'e. Burada da 2 galibiyet almamız gerekiyor arkadaşlar. Burada genellikle kullanılan karakterler, yani şahsen baktığım zaman Piper çok çok fazla kullanılıyor. Piper'ı çok çok iyi oynayan arkadaşlarımız bu haritada oldukça başarılı skorlar elde edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki onun dışında Rosa, Squeak ve Mr. P. Özellikle Mr. P de çok çok fazla kullanılıyor. Tara çok fazla kullanılan bir karakter. Yani bu karakterlerle girdiğiniz zaman burada da başarılı olabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece işte Piper, özellikle Piper'ın çok çok iyi kullanan arkadaşlarımız bu haritada oldukça başarılı olabiliyorlar diye düşünüyorum. Tabii ki orada sizin tercihleriniz de önemli ama Tara tercihini de çok çok fazla görebiliyoruz bu haritalarda. Dediğim gibi arkadaşlar, bu haritalarda dedim yani kendi kullanacağım karakterler en azından bu şekilde olacak benim. Şöyle kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, birinci haritamız Kaya Savaşı'nda 3 galibiyet almamız gerekiyor. İkinci haritamız Kafatası Deresi'nde 3 galibiyet almamız gerekiyor. Üçüncü haritamız Güvenlik Merkezi'nde 3 galibiyet almamız gerekiyor. Ve son haritamız Karanlık Geçit'te de 2 galibiyet alarak bu mücadeleyi tamamlayacağız. Zaten burada da gördüğünüz gibi 96 saat açık kalacak. İyi şanslar, iyi eğlenceler. Ben de şimdiden hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Ve videoya, yani en azından bu tarz videoların devamı konusunda da videomuza bir tane like atıp kanalımıza ücretsiz şekilde abone olarak bana inanılmaz bir destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.